Big up my man, your best.
Merhaba arkadaşlar, Çorum'daki Deli kanalına hoş geldiniz. Ben deli psikopat garip varlık. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Beni sormayın. Gerçekten gerçekten mutsuz hissediyorum. Nedenini bilmiyorum. Haftalardır üzerimde atamadığım bir mutsuzluk var. Her neyse, derhal bugünkü konumuza giriş yapalım. Bildiğiniz gibi Türkiye'de trendlere oturduğumuz zaman hep bir konudan bahsedilir. Trendlere mi oturdun, yaptığın bir şey? Aa, bütün YouTuber'lar onu yapar. Yiğit Alp Çavdar dahil. Evet, neden bahsettiğimi gayet gayet iyi biliyorsunuz. Çorum'daki mezarlıkta görülen kız. Ama durun bir dakika. E, bütün bu kanalların ortak özelliği primci olmaları.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
İşin aslı bu kız sadece mezarlığa gidip ağlamış. Ve birisi onu kameraya çekmiş. Ana! Mezarlıkta ağlayan bir kız. Hemen onu çekmeliyim. Yemin ediyorum insanlar delirdi ya. Her neyse. Kız yani kız ya insan. Cin değil, in değil, bir şey değil. Neden insanlar korktu anlamıyorum. Mevlüt Bulma Grubu adlı son zamanlarda çok meşhur olmuş olan Facebook grubunda bir üyesi. Ve kız açıklama yapmak zorunda kaldı. Yaratık değilim ben, neden herkes peşime düştü diye. Kız bir daha gitmedi mezarlığa. Ya inanabiliyor musunuz? Çorum'da mezarlık turizmi diye bir şey çıkmış ya. Allah'ım, böyle bir şey olabilir mi? İnsanlar iyice kafayı yedi, iyice delirdi. Hayır, şimdi çıkıp diyeceksiniz ki peki madem bu kız normal bir kız neden kaçtı? Abi eğer ben o kız olsam ve sen de beni kameraya almaya kalksan e ben de kaçarım. Sen de olsan sen de kaçarsın. Kim olsa kaçar. Çünkü normal insan evlatları kameraya alınmaya alışık olmuyorlar. Hayır yani ben de bu konu hakkında şu an sohbet bahsettiğim için birazcık utanç duyuyorum ve cringe yaşıyorum. Yani olay kısaca med- şey normal medyanın haber bulamayıp lan neyi haber yapsak acaba demesiyle arkadan Nurettin abinin ulan Maho Maho oğlum Maho babam mezara gitmiş ha demesi sonucunda iyi fikir lan hadi şunu haber yapalım da oluşmasının ardından bunu izleyen YouTuber'ların lan bunlar ne prim kasılır be demesinin sonucunda YouTube'a getirdikleri bir olayın gereğinden fazla büyümesi ve bunun her yere yayılması.
Tabi ardından e, büyümeyi, abartmayı çok seven insanlarımız derhal yazmaya başladıkları bu cin, bu bilmem ne, bu üç harfli, bu şeydir, bu dünya dışı varlıktırlarıyla olayın iyice bokunu çıkarmaları. Her neyse, bu kadar çok konudan bu kadar çok bahsettikten sonra daha farklı şeylerden de bahsetmek istiyorum. Mesela neden uzun zaman video gelmiyor? Ben bunun abonelikten çıkıyorum. yetmiş iki aboneyken yetmişe düşüyor filan olaylarının nedenleri. Çünkü gerçekten konu yok. Yani gerçekten şöyle güzel oturup böyle konuşabileceğim bir konu yok. Oyun videosu çekmek istiyorum, işlemcim çöp. Canlı yayın yapmak istiyorum, canlı yayın yapmayı utanıyorum. <laughs> Öyle garip bir şeyler yani. Zaten canlı yayın yapsam kim izleyecek, o da ayrı mesele. Yani işte öyle kısacası. Ee, bir şeyler üretebilmek için bana malzeme lazım. Malzemem olmayınca bir şey de üretemiyorum. Zaten e, bir de e, başta da söylediğim gibi birkaç haftadır kendimi mutsuz hissediyorum. Yani yapmak istediğim halde yapmaya üşeniyordum. Bugün dedim lan üşen üşen nereye kadar, hadi yap bir şeyler dedim. Bu kadar çıkartabildim. Şu an videonun dördüncü dakikayı geçmiş durumda. <laughs> Anca bu kadar çıkıyor. Yani her neyse, bana bugünlük bu kadar yetti. Belki beş yıl sonra tekrar gelir, beş ay sonra tekrar gelir ya da beş gün sonra tekrar gelir. Yeni bir video atarım. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin, like atmayı unutmayın. iki bin beş yüz like gelirse götüme eşeğe sopası soktum. Hala geçerli.
So it's time to get up and let go.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hey, mama, how's it going? Can see your body moving. Don't leave the party dying. Keep booty shaking, you know. Your head has no right to say no. Tonight it's ready, set, go. Baby, can you move around the rhythm so we can get with and jump around and get us a rock and roll round? What's a down, down, body, body coming with the super hottie? Let's go real slow. Hello, baby, can you move around the rhythm? Cause you know we're living in the fast lane. Speed up, it ain't no game. Just turn up all the beams when I come upon the scene.